Hastanın durumu kötü görünüyor. Evet, hemen doktor beye haber verelim. Doktor bey, doktor bey, acil hasta var.
Hastayı hemen ameliyat edeceğiz. Hemen hazırlıkları yapın.
Peki doktor bey.
Gençliğinde çok sigara içmiş, vah zavallı vah. Akciğerler fabrika bacası gibi olmuş. At çöpe gitsin. Maşallah maşallah, mide değil ambar sanki. İçinde bir ben yokum. Ne bulduysa yemiş bu mide iş yapmaz. At çöpe gitsin. Vah karaciğer vah, senden organ bağışı bile olmaz. At çöpe gitsin. Bu kalp kayanlar kort pompalamış, pompalamaktan yorulmuş, iş yapmaz. At çöpe gitsin. Bağırsakların haline bakın, kör düğüm olmuş. Bu bağırsaklardan kokoreç bile olmaz. At çöpe gitsin. Bu adam fazla bile yaşamış. At çöpe gitsin.